Herkese merhaba. Öncelikle kanala abone olup videoları beğenen herkese çok teşekkürler. Bugün sizlere kısaca Paribu borsasının uygulamasını nasıl kullanırız, Paribu borsasına nasıl kayıt oluruz vesaire bunlardan bahsetmek istedim. Ee, çok fazla kullanan kişi var hani Türk borsaları arasında Paribu'yu. Ben de kullanıyorum. Hani en çok kullandığım borsa değil. Genelde en çok kullandığım borsalar e, yabancı borsalardan Binance. Onun dışında da yine Türk borsalarından B T C Türk, e, Thodex ve e, işte yine az kullanılanlardan, az bilinenlerden Bitexen gibi borsaları kullanıyorum. Paribu'yu genelde kullanmamdaki amaç da e, mesela buraya para yatıracağım. Parayı yatırıp direkt işte herhangi bir altcoin'e çevirip istediğim borsaya hiçbir fee ödemeden yollayabiliyorum. Normalde e, altcoin'ler özellikle E R C yirmi tabanlı U S D T yollarken, dolar yollarken diğer borsalar en az iki dolar, üç dolar e, fee alırken Paribu'dan dolar istediğim yere yollayabiliyorum ve hiç fee kesmiyor. Bu güzel bir özellik. Yapmamız gereken şey de ben aşağı açıklamalar kısmında link koyacağım Paribu'nun normal linkini. Direkt oraya girip kayıt olacaksınız. Kayıt olduk, kayıt olmak çok basit zaten. Normal telefon numarası, mail, şifre kayıt oluyorsunuz. Daha sonra uygulamayı indirdiğinizde App Store'dan e, veya Play Store'dan sağ üst tarafta mesela ayarlar var ana sayfada. Burada gördüğünüz gibi benim kimlik doğrulamam var. Kimlik doğrulamasını ilk başta yapmanız gerekiyor. E-posta doğrulamam da var. Bu ikisini doğruladıktan sonra da iki aşamalı doğrulamanızı aktif edebilirsiniz ki e, en azından hesabınız güvende olsun. Bunlar dışında bu kimlik onayını, e-postayı doğruladıktan sonra bize zaten e, en son Twitter'ından baktım. Paribu'nun şu an on T L'lik bir ilk adım hediyesi var. Yani siz Paribu'dan hesap açtığınızda çok az bir miktar ama size on T L'lik bir e, ödül veriyor. Onu da direkt X, yani ne alabilirseniz artık kafanıza göre bir alımda yapabilirsiniz. Bunlar dışında şöyle e, cüzdan kısmına geldiğimizde tümünü gör diyelim. Burada şu an Paribu'da e, listelenmiş olan coinleri görüyoruz. En bilindiklerden Bitcoin, Stellar, Cardano, Ethereum. Hepsini saymama gerek yok. Siz de biliyorsunuz zaten. En bilindik, en çok e, hacmi olan kripto paraların bazıları Paribu'da mevcut. E, borsaya girdiniz ve buraya diyelim Türk lirası yatırmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey cüzdana gelip Türk lirasına tıklayıp eğer herhangi bir banka hesabından yatırma yapacaksanız buradan mesela işte Akbank, e, Ziraat Bank tarzında seçebilirsiniz. Veya banka hesabı değil de direkt Papara'dan yollamak isterseniz de, çünkü genelde e, banka hesapları biliyorsunuz hafta sonları işlem yapmadığı için para yollanmıyor. Ama buradan Papara derseniz direkt Papara hesabı da açtıktan sonra yatırmak istediğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz, yatır diyorsunuz ve sizi direkt Papara'ya aktarıp istediğiniz tutarı yaklaşık yani bir dakika içinde buraya aktarıyor. Papara'yla çok daha hızlı işlem yapabiliyorsunuz. Eğer ani bir alım satım yapmanız gerekirse yatırma ve çekme olarak kullanabilirsiniz. Hatta e, ben bana bazen para lazım oluyor. Burada Örnek vermek gerekirse mesela X R P bozuyorum. Çek diyorum. Direkt Papara'ya iki dakika içinde daha yani dışarıya çıkmadan hesabıma geçmiş oluyor. Papara'dan da kart söyledim. O kart sayesinde de direkt, e, alım satım yapabiliyorum marketten, bakkaldan vesaire. Bu normal Türk lirası yatırma kısmıydı. Türk lirası yatırdıktan sonra alım satım yapmak isterseniz de eğer ben uğraşmayayım. Çünkü burada piyasalar kısmı var. Piyasayla uğraşmayayım, e, beklemeyeyim derseniz kolay al sat bölümü var. Kolay al sat bölümünde piyasayı siz belirlemediğiniz ve marketteki en üst fiyattan veya en alt fiyattan aldığınız için, alım satım yaptığınız için bir tık daha fazla fee ödersiniz. Ama çok daha hızlı işlem yapabilirsiniz. Mesela buradan, e, Bitcoin'i seçtik, Bitcoin almak istiyorsunuz. Buraya direkt ne kadar, kaç T L'lik almak istiyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse mesela yüz T L yatırdınız buraya. Direkt yüz lira yazıp al derseniz yüz liralık B T C hesabınıza geçer. Aynı şekilde mesela şöyle silelim bunu. Geri çıkalım. Aynı şekilde Bitcoin sat dediniz. Mesela ben de şu an belli bir miktar burada Bitcoin var. Şöyle mesela sıfır nokta sıfır bir deyip buradan aynı şekilde de Bitcoin'i satabilirsiniz. Bu kolay al sat kısmıydı. Yukarıdan da diğer kripto paraları seçebiliyorsunuz alım satım yapmak için. Bir de piyasalar kısmı var. Piyasalar kısmında eğer siz direkt satan kişiden almayıp emir koyarsanız, e, böylelikle bir tık daha az fee ödemiş oluyorsunuz. Örnek vermek gerekirse mesela ben Ripple almak, Ripple almak istiyorum. Girdim buraya. Burada alış ve satış bölümleri göreceksiniz. Unutmayın, her zaman kırmızılar satış, yeşiller ise alıştır. Yani yeşil tarafta, sol taraftakiler bunlar hepsi almak istiyor, bunlar da satmak istiyor. Biz burada eğer Ripple almak istiyorsak şurada gördüğünüz en üstteki üç nokta doksan dokuz yüz kırk sekizden mesela şu an satan var. Bu fiyattan direkt alabiliriz. Ama dediğim gibi direkt, e, market fiyatından, e, alacağımız için yani aynı bu kolay al sattaki gibi bir fiyattan almış oluruz. Onun yerine mesela burada, e, üç nokta dokuz yüz kırk sekizden satandan değil de şöyle mesela buraya şöyle on X R P yazalım örnek vermek için. Fiyat kısmına da burada üç nokta dokuz yüz kırk sekiz değil de dokuz yüz kırk bir yazalım. Bu şekilde emir girersek hemen al dediğim zaman burada en üstte benim al emrimi göreceksiniz ve piyasayı da burada ben, e, belirlediğim için, yani fiyatı kendim girdiğim için direkt, e, satan birinden almadığım için de ço-, e, bir tık daha az fee ödemiş olacağım. Veya aynı şekilde buradan siz mesela, e, üç doksan dörtten X R P almak istemiyorsunuzdur. Bunun üç buçuk liralara ineceğini düşünüyorsunuzdur. O zaman buraya geleceksiniz. üç elli diyeceksiniz. Almak istediğiniz miktarı yazacaksınız. Mesela yüz, üç yüz elli lira yapıyor. Al diyeceksiniz ve sizin emiriniz buraya girmiş olacak. Yani eğer X R P üç buçuk liraya düşerse siz daha önce buradan emir girdiğiniz için otomatik olarak alım yapacak. Aynı şekilde de sat kısmından da satarken siz X R P'yi üç doksan dörtten satmak istemiyorsunuzdur. dört liradan almışsınızdır. dört lira yirmi kuruşa buradan emir girersiniz. Eğer dört lira yirmi kuruşa çıkarsa otomatik alımını veya satışını yapar.
Bu şekilde buradan emirleri girebiliyorsunuz. Herhangi bir coin'de de aynı bu şe-, bu şekilde anlattığım gibi alış ve satış emirleri girilebiliyor. İşte açık emirlerde zaten siz emir girdiniz ve emiriniz beklemede. Yani o anki market fiyatından değil aşağıdan, aşağısından veya yukarısından girdiniz. Burada açık emirlerde zaten görürsünüz. Aynı şekilde mesela geçmişe geldiğiniz zaman burada da yaptığınız, e, işlemleri görürsünüz. Ben daha önce mesela buradan X R P almışım, satmışım vesaire. Bunlar burada bu şekilde gözüküyor. E, şöyle piyasa geçmişi dediğimiz zaman da piyasada alım satım yapılan miktarları ne kadar alınmış onları takip edebilirsiniz. Şöyle geri gidelim. Aynı şekilde, e, dediğim gibi ilk başlarda Paribu'nun en güzel yanlarından biri U S D T bile yollarken fee ödemiyorsunuz. Mesela şöyle cüzdan kısmına gelelim. E, Bitcoin bu arada yollarken fee ödüyorsunuz. Ona, e, dikkat edin. Yani Bitcoin dışında herhangi bir altcoin alıp yollayın Paribu'dan yollayacaksanız. Yollama kısmına gelirsek de her coin'de yollama, e, yollama biraz fark edebiliyor. Mesela örnek vermek gerekirse normal ben Cardano yollamak istiyorum. Cardano'yu seçiyoruz. Cardano buraya yatırmak istersen bu cüzdan adresini kopyalıyorum ve başka bir borsadan bu cüzdan adresini girerek buraya Cardano yollayabiliyorum. Çekme kısmına geldiğimizde de miktarı girip alıcı adrese mesela Binance'den buraya Carda-, pardon, e, mesela Binance'e Cardano yollayacağım. Binance'den aldığım Cardano adresini buraya giriyorum. İstediğim miktarı yazıyorum ve direkt Binance'e çekim yapabiliyorum. Geriye gittiğimizde mesela Cardano'da gördüğünüz gibi normal bir yatırma adresi var. Cüzdan adresi. Kafanız karışmasın diye mesela X R P'yi de göstereyim. Şöyle mesela X R P yollayacaksınız veya X L M. Bunlarda bir de, e, normal yatırma adresi dışında destination tag görürsünüz. Numara görürsünüz. Bu numarayı yollarken veya çekerken hangi, e, numara varsa, hangi borsadan yolluyorsanız o numarayı de, e, tag kısmına girmeyi unutmayın. Mesela çek dedik. Binance hesabımızdan Binance hesabımıza buradan X R P yollayacağız. Alıcı adres kısmına Binance'den aldığımız X R P adresini yazıyoruz. Destination tag kısmına da yine Binance'deki, e, X R P'nin tag numarasını yazıyoruz. Bu tag numarasını yazmazsanız X R P'leriniz kaybolur. Bunu da tekrardan belirteyim. Yani, e, basit bir şekilde daha önce hani, e, Paribu'yu kullanmamış veya ye-, bu işe yeni başlayanlar nasıl alım satım yaparım, nasıl Türk lirası yüklerim diye soranlar için böyle bu videoyu çekmek istedim. Başka sorularınız olursa aşağı yorum kısmına yazın. E, elimden geldiğince zaten, e, YouTube'da aktif olduğum zamanlarda tüm soruları yanıtlamaya çalışıyorum. E, dinleyip vakit ayırdığınız için de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.